Bizi buralara getiren mekan bu. 90 yıllık helvacı, 1928 yılından beri aynı yerde. Çok tatlıcı bir adam değilim ama merak ediyorum. Buyurun girelim. Şimdi geldik, İhsan abiyi de rahatsız ettik ama. İhsan baba hop attı. O da attı. <laughs> Abi hemen dedi ki bir alın dedi. Burada bir sürü çeşit var. 90 yıldan beri bu olayı yapıyor İhsan abi.
Aynen öyle.
İhsan amca bloğu çıkarttı.
Ha.
Baba bize kısaca bir anlat. Tanıyalım İhsan amca.
Şimdi bu dükkanımız 1928'den beri ayakta duruyor. Bu meslek dedemizden meslek. Dedemiz Akşehir'de helvacıymış. Babamla amcam 1928'de buraya geliyorlar. Bu mekanı açıyorlar. Tabi o zaman elektrik yok, şey yok, her şey iptidai bir şekilde, hatta tavanı bile
Değirmeninde.
Harp değirmeninde oluyor. Yıllar böyle geçiyor. 94 yıllık bu dükkan. Bu gördüğünüz mermer 94 yaşında.
Maşallah.
Bu vitrin 70 yaşında. Yani bir tarhana kabımız var bizim. Bu da ben bildim bileli var bu kap.
Allah Allah.
Ha, 70 yıllık bir tarhana.
90 yıllık mekanın 72 yaşındaki böyle kıymetli bir adamın, İhsan amcanın Z raporunu yapmak, onun hakkında yorum yapmak benim haddime değil. Ben helvamı yedim, dersimi aldım, çok da keyif aldım. Size tavsiye